Selamun aleyküm beyler. Beyler, kaliteyi uygun alabileceğiniz tek yerdesiniz. dört tane Rostov, açılış serbest, kaldığı yerde gider. Yaparsa Bursalı Ozan Yılmaz yapar. Taban yok. Bunlar hazır anaç. Ensede şu an hayvanlar. Onu zaten kovalaya kovalaya bir hal etti. Onu kovalaya kovalaya bir hal etti. Kuşların hepsi titrek. Hepsi orijinal dik kuyruklardan. Kesimleri çok güzel. Paçaları bol paça beyler. Kuşların hepsi bol paça. Hepsi makaslı kuşların. Rahat hareket etsinler diye. Genç olanı daha genç olduğu için makaslamamışlar. Bu anaç takım. Ensede şu an hayvanlar. Bunlar da dişili erkekli çıkar arkadaşlar. Bu kesin dişi. Bu da genç bir erkek adayı gibi. Paçaları çok olduğu için makaslamanız lazım. Çok iyi bir erkek çıkacak gibime geliyor ama çok da iyi. Anaç bir dişi. Bu da genç bir dişi. Erkeğimiz galiba ikisine de yürüyor. İkisinden de faydalanmaya çalışıyor. Kesimleri mesimleri çok güzel. Milimetrik on numara. Ee, bu da bunun yavrusu diyorlar ama bilmiyordum, görmediğim şeyde bir şey diyemem. Abi kuşların hepsi gerçekten çok güzel. Artık bu ırkları da bulmak çok zorlaştı. Üretmiyorlar. Üremiyor. Bunlar böyle hazır takımlı. Görüyorsunuz zaten hayvanın paçalarını maçalarını. Makaslanırsa daha rahat hareket eder. Hayvanın kanadını makas, e, kuyruklarını da makaslamışlar rahat hareket etsin diye. Görüyorsunuz paçalar tamamen makaslı. Erkeğimiz de öyle tamamen makaslı. Rahat hareket etsin diye. Dişimiz de aynı şekilde kanadı makaslı. Dişimizin kanadında bir arıza yok ama yerli uçuyor. Bilginiz olsun. Bir şişliği falan yok. Ama uçarken yerli uçuyor. Onu söyleyeyim. Hatta şöyle uçarken atayım hayvanı da görün.
Ya arkadaşım o da onu mahvetti vallahi. Öyle paytak yürüyüşlü bir dişi. Bilginiz olsun. Açılış serbest. Kaldığı yerde gidecek beyler.